Günaydınlar efendim. Ben daha yeni kalktım, maalesef ayılamadım ama yama notlarımız geldi. Çok serisinden yama notlarımızda bannerlarımızı bir değinelim istiyorum. Aynı zamanda oyunun ön yükleme aşaması da geldi. 9 GB'lık bir paket gelmiş bilgisayara. Zaten yeni bölge gelmediği için ancak bu kadar etti. Bir etkinlikler eklenmiş oldu buraya. Hemen geçelim bir sonraki kısmı, çok fazla lafı uzatmayalım, hızlıdan bahsedelim. Öğlen saat 1 gibi yeni bir karakter paylaşma ihtimalleri de var. O yüzden çok fazla bu videoyu geciktirmek istemediğimden hızlıca çekeyim dedim. Çok fazla ayılmasam bile. Alerji sağ olsun beni pek fazla ne uyutuyor ne farklı bir şey yaptırıyor. Birazcık sinir ediyor maalesef ki. Şimdi bannerlarımıza bakalım. 3.7 sürümü güncellemesinden sonra 13 Haziran akşamına kadar Yoimiya ve Yae Miko bannerları durmaya devam edecek. Yani 2 gün sonra gelecek zaten bannerlarımız. 24 Mayıs çarşamba sabahı Yoimiya ve Yae Miko bannerları oyunumuza ekleniyor olacak. Biz de eğer katılım olursa Yae Miko ve Yoimiya Wish yayını yapmayı planlıyoruz ama dilerseniz Discord üzerinden buna katılım sağlayabilirsiniz. Yae Miko ve Yoimiya adında Wish istekleri odamız var. Fakat ben gerçekten insanları birazcık fazla ikna etmiş olsam gerek ki gerçekten basan yok. Hani ne Yoimiya'ya ne Yae Miko'ya basan yok. <laughs> Neredeyse etrafımda hiç kimse basmıyor. Hepsi Kazuha'yı bekliyor şu anda. O yüzden Yoimiya ve Yae Miko yayını olmayabilir. Gerçekten <laughs> olmayabilir. Çok ilginç bir şekilde. Kirara zaten yeni karakterimiz burada geliyor. Yunjin ve Chongyun bulunuyor. Yunjin deseniz zaten Yoimiya ile beraber uyumlu. Chongyun deseniz hiçbiriyle uyumlu değil. Çok uzun zamandır gelmiyordu. En sonunda geldi. En azından Kirara bir de Yae Miko ile uyum sağlıyor. Bu da iş yapacaktır diye düşünüyorum ben. Silah bannerine bakacak olursak Yıldırım Nabzı ile Kagura geliyor. Yanında Ako'nun kılıcı var, Ejder Laneti var, Pas var ve bizim göçebenin nota kitabı var. Valla silah bannerı çok güzel 4 yıldızlı açısından. Harbiden çok iyi. Çok değerli silahlar var burada. Bu yüzden silah bannerini ben bayağı beğendim. Hani Yıldırım Nabzı alamadınız, pas takarsınız. Harika bir tercih zaten Yoimiya için. Kagura alamadınız, göçebenin nota kitabı alırsınız Yae Miko için. Bu da Yae Miko için çok harika bir tercih. Hatta buradaki 4 yıldızlı silah tercihleri 5 yıldızlara epey bir yakın olan tercihler. Kademe 5 olduktan sonra. O yüzden karakterler için bayağı iyi silah bannerları. Şimdi geçelim o zaman bizim ana etkinliğe. Ana etkinliğimiz yeni yama geldikten bir gün sonra oyunumuza eklenecek. 25 Mayıs öğlen saat 12'de gelecek ve kart oyunumuzu oynamaya başlayabileceğiz. Burada katılım koşullarına bakalım en azından. Macera rütbenizin 32 veya üzeri olması gerekiyor. Rito kaçış planının bitirilmiş olması gerekiyor. Aynı zamanda zarların, kedilerin ve kartların savaş alanını dünya görevinde tamamlamış olmanız gerekiyor. Yani kart oyunun kilidini açmış olmanız gerekiyor kısaca. Bunun dışında aşağıda verilmiş olan görevleri yapmasanız da olur. Zaten hikaye atlama kısmından da geçip anında etkinliğe geçiş yapabiliyorsunuz. Bakalım, uygun desteler paylaşmaya çalışacağım. Birazcık fazla içeriğim var ilk hafta paylaşmam gereken video konusu olarak. Hani bugün zaten bu yama notlarını atacağım. Yarın ya Yoimiya ya Yae Miko rehberini atıp ondan sonraki gün de Yine Yoimiya veya Yae Miko. Aslında bir dakika yetiştirebiliyorum sanırsam. Yoimiya, Yae Miko desek bunda da etkinlik videosu atarız. Tamam yetişiyor yetişiyor tamam. Hiçbir problem yok. Güzel. Tam yetişiyor. İyi. Korktum bir an acaba yetişmeyecek mi diye de. Tam da yama gününe yetiştirebiliyoruz. Şimdi etkinliğimize baktığımız vakit. Yeni etkinliklerden devam ettiğimizde Tanrıların Marifeti koleksiyoncu bölümü var. Bu da zindanlardan oluşuyor ama ya parkur yapıyoruz ya kule savunma yapıyoruz şeklinde olan etkinliğimiz. Hani sürekli farklı içerikleri var. 8 Haziran'da gelecek, öğlen saat 12'de 29 Haziran'a kadar devam edecek bu. Ana etkinlik kaçına kadar devam ediyormuş? 19 Haziran. İyi, iyi. Uzun devam ediyormuş. Bayağı bir uzun tutmuşlar yani arayı. İlk fazla sadece iki etkinlik koymuşlar. Diğer kalan kısımları öteki etkinliklere koyacaklar anlaşılan. Hikaye görevi olarak zaten Yoimiya'nın ikinci bölümü geliyor. Macera rütbenizin 40 veya üzeri olması lazım. Hükümdar görevi olan Akasha titreşimlerini tamamlamış olmanız gerekiyor. Shogun Raiden'ın görevini tamamlamış olmanız gerekiyor. İkinci bölüm bu arada. Dünya görevinden Aranyika'yı bitirmeniz lazım. Aman da aman yani bir tane hikaye görevi yapacağız diye şu görev şartlarına bak. Eyvah. Hepsi de çok korkunç görevler bu arada. Aşırı uzun olanlar. O yüzden korkunç. Arkadaş etkinliğinde ise zaten artık Kaveh'de eklendiğine göre buradan Kaveh'i hem daha yakından tanıyabilir hem de köken taşı kazanabilirsiniz. Bunda da yine neredeyse aynı Yoimiya ile beraber. Macera rütbesi 40 ve üstü, Akasha titreşimleri bitecek. Üstüne bir de Kartal bölümünü tamamlamış olmanız gerekiyor. Alhaitham hikaye görevi bu da. Deha'nın Yakarışı kart oyunu etkinliği olarak bir de Döküm Diyar'ın ustalığı var. Bunda da yine 5 farklı aşama var etkinlik içerisinde. Bunda da aynı hani boss etkinliğinde yaptığımız gibi kendimiz düşmanların zorluğunu ekstradan ayarlayabileceğiz ve buna göre puan kazanabileceğiz. Puana göre de şans parası elde edebileceğiz. Hani bu köken taşı kazanabileceğimiz bir etkinlik değil, şans parası elde edip daha fazla destemize kart katabileceğimiz bir etkinlik olduğu için buna göre oynayabilirsiniz. Katılım şart değil. Hani köken taşı kazanmak istiyorsanız boş verebilirsiniz de. Deha'nın yakarışı olan farklı bir etkinlik olarak ise bir tane daha var şans parası elde edebileceğimiz köken taşı vermeyen. 3 Haziran'da başlayıp 12 Haziran'a kadar devam edecek. Bunda da arena mantığı var birazcık. Başka oyuncularla kapışarak elde edebileceğiniz bir etkinlik. Evet, bunun dışında zaten paylaşılmış olan bir bilgi yok gibi gözüküyor şu anda. Ha, benim paylaşmak istediğim bir şey, daha değinmediğimiz yeni bir yayımız var. Bu ana etkinlikten yeni bir yay elde edebileceğiz ücretsiz bir şekilde. Yayın görünümü ilginç, fena değil. Tam da Kaveh'in kullanabileceği bir şeye benziyor diyeceğim ama Kaveh maalesef okçu değil. Keşke olsaymış dedirten bir yay. Telli turna yayımız. Bu yayın şimdi şöyle bir özelliği var. Temel saldırısı güzel. Altından zaten %27'de saldırı geliyor. Fena değil. Yüklü saldırılar düşmanı isabet ettiğinde 6 saniyeliğine karakterin element ustalığı 40 artar ve 2 kademeye kadar birikir. Bu şimdi birinci kademe özelliği olduğu için daha fazla yükseltildiğinde daha da fazla element ustalığı verecektir elbette. Bu Ganyu için çok güzel gidecek bir silah. Amber'da yine ikinci takımımızda özelliği açıksa kullanılabilen bir silah.
İşte Tighnari'de kullanabilecek çok güzel bir silah yine. Şu an aklıma şimdi bu karakterler geldi. Fena olmayan bir etkinlik silahı. Son zamanlarda düzgün etkinlik silahları getiriyorlar harbiden. Değerlendirilebilir etkinlik silahları getiriyorlar. Etkinlik süresi boyunca zaten daha fazla XP basaraktan kasabileceğimiz için hani etkinlik esnasında bu silahı geliştirirsiniz, kenarda tutarsınız en kötü, yine verimli olarak kullanabileceğiniz bir silah yine. Kullanabilen karakterler güzel bir verimlilikte kullanacaktır. Sanırsam başka da bir şey yok. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Peki siz bannerları nasıl buldunuz? Basacağınız karakter şu anda hangisi? Bunlara geçiyor musunuz? Kazuha'ya basıyor musunuz yoksa Fontaine'i mi bekliyorsunuz? Yorumlarda yazarak belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.